Hepinize selam. <laughs> Yine ben. Şimdi bir sonraki bölüme yeniden hoş geldiniz. Hepinize söylüyorum. Bu bölüm gördüğünüz gibi değişti yine her şey. Bu sefer <laughs> İspanyolca. <laughs> Üçüncü bölümde İspanyolca, evet. En son ben Ringtail almıştım. O <laughs> videoyu kapatırken uçtu maalesef. <laughs> Neyse, devam. Bu bölüm yeni bir başlangıç. Ben hızlıca hemen gideyim Radiant Ore toplayayım. Çünkü benim hızlıca jetpack yapıp e, Ember Valley'i keşfettim yeterince. Diğer yeni yeri keşfetmeliyim. Çünkü orada çok şey var. Ama ben o neydi, uçmayı yapamadığım için hiçbir şey yapamadım önceki bölüm. Şimdi yapmam lazım. O yüzden başlıyorum. Uç Mete uç. Evet, başlayalım aramaya. Mesela burada normalde olurdu bir tane. Yokmuş. Hmm, şurada var mı? Bakalım, yok. Hızlıca seriden bulmaya çalışıyorum. Yapamadım. Niye geçemiyorum? Ha. Hiç yok peki. Ya oyun gıcını çıkarmıyor mu şimdi? Ben bu oyunu çok seviyorum gerçekten. Bu oyunu çünkü başka başka şeylerle de oynayacağım bu oyunda cidden. Bu ne? Geç geç. Wow, midem biraz kötü oldu. Neyse. Tamam. Çok da ciddi değil çünkü. Ben en son dört tane alıp da ölmüştüm ya. <laughs> Çıldırtacak bu oyun beni. En sonunda delireceğim. De- deli olarak göreceksiniz beni. Şunu aç. <gasps> Tamam. Hadi iki çıkar ne olur. iki, üç çıkartabilirsin. üç. Evet. Koş. Ve benim şeye de ihtiyacım var. Ne diyordu ona? Adını unuttum. Fosfor. Slime fosforsun. Ha, İspanyolca Largo Roca Rosa. Roca Rosa. <laughs> Hmm. Burada niye bu kadar slime var? Neyse. Hızlı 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 hızlı. Nam. Dam ta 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 dam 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 dam. Arkadaşlar bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Ben yeni, teşekkürlerim bitmiyor size karşı. Çünkü sürekli yeni başarılar alıyorum son zamanlarda kanalımda. Bir e, yüz beş abone olduk. Yani yine hızlı bir artışla. O bir. İkincisi de şu. E, kanalım toplamda on altı bin görüntülenme aldı. Ve toplamda bin like aldım. Bütün videolar toplamı. Ve toplam, toplamda böyle e, neydi onun adı? Kaç paylaşımdı ya? Öf, unuttum. elli miydi? elli idi herhalde. elli tane de paylaşım almışım. Teşekkürler hepinize. Kanalıma, kanalıma verdiğiniz değerden dolayı teşekkür ederim hepinize. Lütfen istediğiniz herhangi bir video varsa e, belirtebilirsiniz. Ben yapmaya çalışırım. Hatta neydi? Hmm. Biliyorsunuz yaptığım anketi şey kazandı. Hmm, kitap yaz dediniz. Ama ben yani öyle güzelliğini olsun diye bir de bitkileri yapmak istedim. Hatta belki doğal taşlarımı da gösteririm. Bilmiyorum. Çünkü ben içerik bulmakta çok zorlanıyorum. Ee, genellikle üşeniyorum da. Yani dürüst olacağım size karşı. <laughs> Çektiğim bazı videoların yarısında bırakıyorum videoyu. Çünkü cidden üşeniyorum ve yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum. Ee, hı, ne kadar para lazımmış onu da bakayım. Şuna. Tamam, param yetiyor. on tane. Hadi hızlıca gideyim bulayım. Aha, gece de oluyor zaten. Wow, çok güzel görünüyor şu an. Ya da bana öyle geliyor. Hmm. Evet. Lütfen. Ee, şey alabilir miyim? Fosfor. Çıktı mı? Çıktı. Lütfen. Fosfor. Bana blok ver. Biraz fosfor blok almam lazım. Fosfor. Şunları da almalıyım ve atmalıyım, yoksa bunlar her yere yayılacak. Üzgünüm. Yemene izin veremem. Yedi mi? Yemedi, tamam. Yemesin. İzin veremem. Üzgünüm.
Plort var mı fosfor? Hayır, tar olmana izin vermem, üzgünüm. Peki Allah aşkına bunların İspanyolcası neymiş? Largo fosforo algodon. Slime algodon. Bu neymiş? Slime alquitran. Şunu da at. Bu ne? Rosa algodon. Aa, benim bunlar niye sürekli bunlardan çıkıyor? Ha, üç tane birleşince doğru değil mi? Uf, her yer şey oldu. Fosfor plort lazım. Ama hiçbir yerde yok. Ne hoş. Ben plort istiyorum. Ama fosfor olsun lütfen. Fosfor slime alabilir miyim? Fosfor slime değil. Fosfor plort pardon. Slime'la ihtiyacım yok. Şunu alabilir miyim lütfen? Yap. Teşekkürler. Alayım. Hey sen. Dur. Bir tane daha yer misin? Bence yersin. Yemedim. Hmm, kim yer? Kimse yer değil, tavan. Anladınız mı espriyi? Kaptın mı? Hey, küçük kardeş. Sen seçilisin. Çekil. Bu ne? Ha. Sen de seç. Ee, sen de sen sen de seçilisin. Poga fruitum gitti. Aa, çekil git. Benim ona ihtiyacım var. Ha. Hey, yer misin? Yemedi. Üf, yine her yer şey oldu. Tar. Şunları da alabilirim lütfen. Aa. Koş. Lütfen. Fosforlar nerede? Bilgi alabilir miyim? Teşekkürler. Al.
Teşekkürler. Eğer şey varsa ondan alayım. Aha. Evet şükür. Polito Petro. Petreo. <laughs> Şunları at. Şunları al. Küba'ya ben bunu yeni mi alıyorum? Daha önce almadım mı ben bunu? Nasıl daha önce almadım? Öf. He almadım ya. Bence bir tane daha yersin ha. Yok yemedi. Kim yer? Yiyecek gönüllü arıyorum. İsteyen var mı? Aha. Al. Afiyet olsun, hızlı ye. Teşekkürler. Görüşürüz. <laughs> Ee, başka var mı? Ee, kaç? Aa, kaç. Aa, tedirgin oldum. Niye tedirgin oldum bu kadar fazla? Biriniz yiyin şunu. Teşekkürler. Al sen de ye. Hediye olsun. Nam nam nam. Çekil. Fosforo. Çekil. Koş. Evet tamam artık yapacağım. Evet sıkıcı kısımlar bitti arkadaşlar ki bence bu kısımlar cidden sıkıcıydı. Dürüst olmamı istiyorsanız bence çok sıkıcıydı. Na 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 na. Hmm. <clears throat> Tapatam tapatam. Tapatam tapa tapa tapatam tapatam. Al ye. Kim yiyorsa artık koşun. Şunu da atayım. Pollo Petreo. Pu Pusun. Nam nam. Haha. Ay dur bu değil. Şu. Mejora. Mejora. Evet Mejora. Mejora. Tamam. Artık uçabiliyorum şükür. Koştur koştur koştur. Kutur kutur baby. Arkadaşlar yeni, yeni şarkı atmalı mıyım sizce? Bence atmalıyım. Çünkü ben şarkı yazmayı seviyorum. Aslında yazmıyorum. Üretiyorum. Yapay zeka yardımıyla ya da kendim. Hmm. Uyumayı seviyorum. Bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Eğer sonuna kadar izlediyseniz biliyorsunuz. Çünkü sonda bahsettim ben bunlardan.
Diye hatırlıyorum. Aa, ilk bölümden şeyleri de hatırlıyorum. D ve Der. Farkını hala bilmiyorum. Hmm. Gargando. Este icono indica u auto gudaro. Biliyorum çok kötü okudum, biliyorum cidden. Wow, uçmak iyiymiş. Yani. Evet. Şimdi <laughs> aha, almam gereken bir şey daha var. Allah'ım. Nerede? Ya görmüştüm az önce, dur. Az önce gördüm. Bakayım. Gördüm. Ama bir şey söyleyeceğim. Benim onu almam imkansız, üzgünüm. Yani şuradan şöylemesine. Şuradan şöyle çıkabilirim bence. Ne dersiniz? Haca. Wow. Haha, işte burayı istiyorum. Şimdi burada alacağım. Bir sen varsın canım. Slime Cazador. Slime Cazador'u aldığıma göre artık şu Bazvex yani şey Kera de Zumbido. Zumbido. <laughs> Ve burada alacağım çok şey var. Evet, gördüğünüz gibi. Mesela, mesela. Örnek, örnek. Ki birazdan göreceksin zaten. Renkli davuk vardı. Nerede? Renkli davuk. Evet, renkli davuk var. Ha, kelebek slime da var. Mesela aha, Ringtail bu işte. O taş olan. Sabahları taş ama. Şimdi gidebilirsin. Şimdilik bir de nektar var. Onlardan da almalıyım. Önemli çünkü.
Ha. Şey, şey yapmamışım. Evet. Hazır mı yok? Hazır mısın? Aa, yetiş. Aa, yetişmedim. Peki nereden yetişebilirim? Yetişemem. Peki onun yerine şuradan falan al. Heh, sen gel. Çok güzel bir slime'sın biliyorum. Ama bir tane almam yeterli bu bölümde çünkü bölümün amacı o. Ama merak etme, en sevdiğim slime'lerden birisi. Ay, ben de sizi seviyorum. Teşekkürler. Alın besleyeyim hatta sizi. Aha geldi. Hayır. Düşme. Evet aldım. Bakın bunu da alayım. Alamadım. Aldım. Coliando Aleto. Aleteo pardon. <laughs> Ağlayacağım. Aha bu da Gordo. Bu dünyada başka ne kaldı? Aha şunlardan. Bir renkli tavuk. Renkli tavuğun ana yeri nerede peki? Ana, ana, ana yeri lazım bana. Çünkü bunun şeyini de almam lazım. Küçük hali. Hmm. Sadugan Profesi. Buradan şimdi. Aşağıda var mıdır? Görmeye çalışıyorum. Ki yok bence. Şuraya atlayacağım. Atlamalı mıyım? Atladım. Selam. Açma. <gasps> Strange Diamond. İşte bunu bulmak çok zor olurdu. İyi ki buldum bunu şu an. Sihen. Bunu atmayayım. Bu teleporter falan belki lazım olur. Ne bileyim. Sudugana Providence olur. Hmm, güzel görünüyor. Gerçekten güzel görünüyor.
Hmm, büyüleyici. Wow. Bunu gerçekten beklemiyordum. Şimdiki. Ya bizim büyük ihtimalle en zor bulacağımız ya da belki de bulmuşumdur, hatırlamıyorum ki. Cidden hatırlamıyorum. İkinci bölümü hatırlıyorum biraz. Birinci bölümü hiç hatırlamıyorum. Belki de bulmuşumdur yol slime. Bulmadıysam da bir şey olmaz. Wow. Evet, ben de buraya bakmaya geliyordum zaten. Hmm, güzel görünüyor. Ah, düşme. Hayır. Hayır. Tamam. Düşmedim. Ee, oraya nereden gidebilirim? Evet, uzun bir parkur ser- serüveni. Ve ben e, bunu patlatırsam Grey Labyrinth'e gidiyorum ama gitmenin daha kısa bir yolu ve daha pratik bir yolu var. Çünkü bunu patlatmak için gidip bütün nektar, nektarları toplamam, ne, yani bir elli tane falan toplamam lazım nektar. Ve nektar toplamak çok zahmetli bir iş. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Ve şuraya bakın. Buradan dışarıya bakınca da böyle görünüyor. Bakın. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çok da güzel ama ya, değil mi? Şuna bakın diyeceğim. Ee, kaos güzeldir. Ee, bu da güzel. Kaos olmasan da güzelsin. Hmm. Hadi bu bölümü de böyle bitireyim. Şöyle. Boom. Ve tam kafama doğru gelirken durdum. Bom. Bom. Evet. Görüşürüz. Çünkü bu videonun da uzamasını istemiyorum. Ve bir sonraki video Powderful Bluffs'a gideceğiz. O da yarın oluyor. Yani görüşürüz. Bye. Aa. Bye bye.